Günler arkadaşlar. yirmi beş Ağustos değil mi? yirmi beş Ağustos gününden İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Evet.
Muhammed, e, bu soruyu yaptık, birkaç gün tahtada kaldı. Ama yöntemin ne kadar güzel olduğunu kendi... Yani şimdi bak şu toplamaya dikkat ediyor musun? Burada yapılan çarpma işlemi ben ne bulmuşum buraya? on bir, on nokta yirmi dört.
on bir nokta yirmi dört.
Buna rağmen sıkıntı olmuyor. Bak bu, bu kadar e, farka rağmen sonuç değişmiyor. Aslında bu rakamlar arasında bir sayı fark var ama iki bir sayı arasında çok büyük bir uçurum var. Yani sınava girdin, hiçbir yöntem, hiçbir formülasyon aklına gelmedi. Bir sıkıntıya düştün. Ulan de şunun bir yaklaşık çözümünü ben bulayım be. Soruların çoğu zaten kendiliğinden dökülüyor. Şimdi Muhammed, peki hocam yaklaşıklığı falan bırak. E, gel şu soruyu bir çözelim. Şu kırmızı kalem böyle bir özelliği var. Şimdi şu E şıkkı mahsus bırakıyorum orada bak. Şöyle sildim burayı da. Evet. Şimdi mevzuya geçelim Muhammed. Şimdi bak köklü bir sayı gördüğü zaman öğrenci arkadaşlara hemen köklü sayı gördüğün zaman yapacağım bazı şey. Bir kere eşlenik çarpımı. Eşlenik çarpımı. Şimdi şuraya bir bakalım. Önce şuradan bir başlayalım. Şurayı bir analiz edelim sizle. bir artı kök beş, altı e, artı iki kök beş. Bak aslında iki kök beş, iki kök üç. Hani kare aldığında birinci ile ikincinin çarpımının iki katı hikayesi var ya. Ulan diyorsun bu bunun tam karesi galiba. Bak buradan görüyorsun. Bu biraz yapacağın e, nedir? Pratiğe, deneyime bağlı. Bak bakalım ne oluyor. Birincinin karesi değil mi Muhammed? bir. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki kök beş artı ikincinin karesi kökü kurtarır beş. beş bir daha. altı artı iki kök beş. Şimdi böyle köklü möklü hatta kompleks sayılı karmaşık sayı ifade gördüm. Hemen aklına bir eşlenik çarpımı gelsin. Sonra şu tam kare ifade gelsin. Şimdi bakıyorsun. Ha hocam ben bunun yerine şunu kaldırırım. Şunu kaldırırım. Bunun eşiti olan bir artı kök beşin karesi yazarım değil mi?
Hı hı.
Ne dedik? Aynı tabana göre her şey logaritma A tabanına göre A neydi Muhammed? birdi.
bir.
E, bu tabana göre bu birdir. Bu öndeki üstteki ifade öne çarpım olarak gelir zaten. Mesela yüz ifadesini biz ne deriz? Onun karesi deriz. Onun karesi yani yüz logaritma onluk tabanda nedir diye sorulursa hemen logaritma aldığında iki öne gelir.
on çarpı iki.
Bu da iki çarpı onluk tabanda zaten yazılmaz usuldür. Onluk tabanda on birdir. Bu da ikidir.
Hı hı.
Tamam mıyız?
Evet.
Bu, burada ne bu? Burası ne çıktı Muhammed burası şimdi?
iki.
iki çıktı.
iki çıktı. Şimdi yalnız şimdi geçelim, iki, geçelim ikinci bölüme. Bakıyorsun Muhammed. Şimdi bir taban var, bir kuvvet var. Şimdi kuvvet pozitif mi negatif mi ona bakacağız. Sence burası pozitif bir değer midir, negatif bir değer midir Muhammed?
Bence negatif bir değer çünkü kök dörtten küçük kök üç.
Harikasın. İşte bu. Negatif değer. Şöyle bir şey var Muhammed. E, logaritma mesela e, ne diyelim? beş üzeri eksi iki veya e, logaritma ne diyelim biz bunu yedi üzeri ek, e, eksi üç. Bunların sonuçları negatiftir. Negatif katkı verir. Mesela eğer burası e, beşi tam kuvveti şeklinde olsa, yani şu mevzu söylemek istediğim. ikiden bir miktar düşeceğiz. Doğru mu? Şimdi sen buradan ikiyi buldun. Buranın negatif katkı sağladığını gördün. Hiç üşenme. İlk yapacağın iş şu olmayan seçenekleri düşür. E, ya Muhammed, e, şimdi sıkıntı şu. Sınav tekniği farklı bir şey. Çocuk bak ikiyi buldu değil mi? Burayı iki buldu. Şimdi burayı da yapacağız. Burayı da buldu. O esnada ya başka bir soruya gözü kaydı, ya saate baktı veyahut da işaretleme yaparken bir anda dikkatsizlik sonucunda ulan dedi ben bunu iki, bu iki bulmuşum, hemen iki işaretler. Şimdi bu çocuk soruyu mükemmel bir şekilde çözdü. Harika operasyonlarla buldu ama tam o işaretleme noktasında soruyu kaçırdı.
Bitti.
Şimdi bir kere bu başlangıçta bunu çizersen yanlışlıkla şuradaki ikiyi görüp de cevap seçeneklerini ikiyi işaretlemezsin. E'yi işaretlemezsin. Ya insanın olduğu yerde her türlü hata oluyor. Şimdi başka bir sıkıntı da şu. Bu kadar güzel soruyu çözdü. Bunu çözdü. Sadece işaretleme noktasında o esnada bir hata yaptı.
Yani unutmamak lazım. Bir soru bile insanı ne kadar geriye atıyor.
Ne oldu? Gitti. Gitti değil mi?
Bitti.
Öbür çocuk da o soruda pek bir şey bilmiyordu. Yandakine gözü kaydı. Efendime söyleyeyim sallamasyon atış yaptı. Doğru cevabı işaretledi.
Hmm.
Ne oldu?
Yani <laughs> iyi olmadı.
Bilenin önüne geçti. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Test sistemi de yapacaksan cevap anahtarı esas olmak üzere cevap kitapçığını hem vermiyorsun hem öğrencilerin tüm cevap kitapçıklarını tarıyorsun, sisteme yüklüyorsun. Hatta bazı üniversitelere bazı kontenjanlar tanıyacaksın. Amerika'da gençler draft edilir basketbola. Drafta çıkılır.
Oradaki büyük takımlar o e, gençleri görür ve onu kendi üniversite takımı olur, kendi e, ligdeki N B A'deki N B A draft yapıyor.
Yani unutmamak lazım. Pek çok üniversite basketbol bursuyla adam okutuyor.
Ya Türkiye'de de e, öğrencinin teste yansıtamasa bile veya eşitlik bozma durumunda e, veya yıllar geçiyor sonra diyorsun ki adama siz kopya çektiniz oğlum diyorsun. Siz kopya.
Onu oraya girseler ne olduğunu görecekler.
Ha. Hatta bunun üzerine birçok FETÖ'cü var. Bir şekilde ben duyuyorum tanıdıklardan. Cezaevinde birer, birer ikişer üniversite daha bitirdiler. Onlar şunu yapmaya çalışıyor. Hani siz bize kopyacı dediniz. Ulan hepsinde aşağı yukarı. Çünkü çocuklar zaten iyi.
Çok iyiler.
İyi oldukları için.
Canavar gibiler.
Ha destek alındı mı? Ya neler oldu neler.
Tabii, tabii neler neler.
Sen servis ettin. Kimse kopya çekmedi.
Evet.
Sen soruları onlar da istemedi.
Verdi.
Onlar da istemedi. Sen zorla verdin. Neyse. Test sistemi böyle şeyi var, sıkıntısı var. Bilenle bilmeyeni tam mükemmel şekilde ayırması için aynı U Y A P'ta nasıl çocukların yazılı kağıtlarını tarıyorsun. Yıllar sonra bir ya sen bize o nasıl geldiğini o makama biliyoruz, liyakat falan dedi mi alnına yapıştırdığı zaman öyle konuşamaz. Şimdi gelelim bu tarafa Muhammed. Şurayı sileyim ben. Hani test tekniğinde olmayan seçeneği ilk etapta ele kardeşim. Çünkü her öğrenci iki tane yapsan sınavda iki ne çok büyük bir şeydir. Kaçan. Şimdi şuraya bakıyoruz. Bu bak bu ifadede ise daha çok eşlenik çarpımı. Şunu ben küçük olan bu negatif değil mi? Burası var. Şimdi biraz şöyle düşünüyorum. Acaba kim kimden daha fazla diye. Şöyle bunu şöyle yapıyorum bak. Ne diyeyim ben buna? Kök üç eksi iki. Ee, bunu ben nasıl eşlenik çarpabilirim? Ona bakıyorum. Veyahut da tam tersi şuna bakıyorum. Tam şuna bakayım. İkisinden biri. Yaptıktan sonra daha güzel görünecek. Şimdi Muhammed şuna bakalım. bir bölü olarak yazıyorum bak. bir bölü olarak. Kök üç artı kök iki. Buradan ne gelir acaba? Kontrol edeceğim. Kaç saniyem alır ki? Zaten sen artık gözünle de yapabiliyorsun. Ha hocam ne olur? Yukarısı. Bak. Ama bak benziyor deyip de şey yapma bak. Burası benziyor deyip de düşmeyelim. Hemen e, hata ver. Eksi böyle bir pardon özür dilerim. Şöyle yaptık. Burası. Evet. Başka alt taraf ne oldu Muhammed? üç eksi iki oldu. Bu bizim istediğimiz bir şey değil.
Evet. Değil.
Bizim istediğimiz bir şey değil. Ee, bir de şöyle bir şey yapmıştık. Sorunun başında şurada kök yoktu değil mi? Bak şurada şu kök yoktu. Koymayı unutmuştuk. Ben daha sonra biz, arkadaşlar bu videoyu seyreden arkadaşlar siz bu video Çekildikten yaklaşık bir ay sonra izleyeceksiniz. Çünkü bunun önünde on on beş tane iki günde bir video yüklüyoruz. Şimdi burada da bir kök ifadem vardı. Şu, pardon, burada kök ifadem vardı. Sorunun orijinalini tabii üstünden zaman geçti. Şey yapamadık, hatırlayamadık. Şimdi başka ne yapabiliriz Muhammed Efendi? Şuraya ne yapabiliriz ona bakayım ben. Sen ne diyorsun? Sen de bak bakayım görebilecek misin bir şey. Buradan ee, bir bölü bir bölü yok. Şunun üzerine kendisi bak kök üç artı iki üzeri kök üç artı iki eksi bir gibi bir ifade geliyordu. Böyle bir ifade geliyor. Dolayısıyla e, demek ki bu da bu da bir bölü e, kök üç a, bu kök ikiyi nereden koydum ben? Kök iki var mı? Var bu orijinalinde. Kök üç e, artı kök ikidir. Bunu bir eşlenik çarpımı yapalım sen de bakalım ne oluyor. Kök üç eksi ne oldu burası? Kök iki. Değil mi? Burayı bu şekilde eşleniği, eşleniği çarptığım zaman yukarısı ne oldu? Kök üç eksi kök iki oldu. Doğru mu? Alt taraf bir geldi. üç eksi iki bir geldi. Ses mi geliyor?
Evet.
Şimdi Muhammed, sorunun başında biz burayı e, kök içine almıştık değil mi? Bak şurayı kök içine almıştık. Doğru mu? Peki hocam burada da demek ki kök içine almamız gerekiyormuş. Biz sorunun orijinalini yazarken herhalde şuraya kök koymayı, nasıl ki burayı düzelttik, burayı da düzelttik. Şimdi eğer, tabi Alp Hoca'nın sorusuydu, üstünden zaman geçti, ben onu ayırmıştım kenara, nereye yazdığımı unuttum. Şimdi buradaki düzeltmeyi yaptıktan sonra şurayı sileyim, şurayı sileyim, evet şu şekilde. Buradaki karekökü unuttuğumuzu koyduk, buraya koymamıştık. Şimdi böyle bir ifadeye bir bakalım sende ne olacak. Şimdi şunu görüyorum ben, şunu görüyorum. Bunun yerine e, bir bölü bak kök üç artı ikiyi düşünüyorum. Bunun eşleniği burada yokum şimdi. Çünkü bunlar arasında bir eksi birlik bağıntı olacağını zaten hissediyoruz. Kök üç eksi kök ikiyi yazdım buraya. Sonra yukarısı ne oldu? Kök üç eksi kök iki. üç eksi iki bir yaptı. Aşağısı bir yaptı. Bu ifade. Demek ki benim şu ifadem, benim şu ifadem e, kök üç artı kök iki üzeri eksi bire eşitmiş. Değil mi? Yanlış mı yapıyorum?
Bunu, bunu pardon. Tamam, aynısı, aynı şey, aynı şey. Bunu gördüğüm yerine, bunun yerine şimdi siliyorum Muhammed. Basit bir soru bile. Bak bir tane küçük hata ne kadar uzatıyor. Bunun yerine ne yazıyorum artık? Ee, şunu yazıyorum. Çünkü bu buna eşit. Onun yerine de şunu yazabilirim. Kök üç artı kök ikinin eksi birinci kuvveti. Hah, şimdi istediğimiz oldu. Şimdi Muhammed aynı, aynı tabana göre aynı taban bir yapar demiştik. Eksi bir öne gelir. Dolayısıyla burası eksi bir gelir. Burası iki gelmişti. Ee, bunu silmiştik galiba, D şıkkı da bunun cevabı birdi. Evet, bayağı da yorucu oldu. Evet Muhammed, teşekkür ediyorum. Ee, bu arada şey de çok güzel. Ee, dikkat ediyorsan bugünlerde bir yeni bir çalışmaya başlayacağız. Bizim videolarımız e, Montaigne'in denemeleri gibi. Hem okuyucuyla sohbet halinde e, yazıyor. Hem de e, yanlışa ispat zorunluluğu yok. Tamamen keyfi. Birçok hoca görüyorum ben. Birçok çok yüksek okul mezunu, çok kaliteli öğretmenler var. E, hocalar var. Üniversitede çalışıyorlar. Proflar var, doçlar var. Anlatıyorlar. Yalnız yeni bir şey yok.
Hep aynı.
Bravo. Anlattıkları üniversitedeki programla sınırlı. Onlar da nereden alıyor? İşte Amerika'dan, atıyorum Rusya'dan, oradaki üniversiteden ne toplayabilirse.
Şuradan buradan alıyor.
Kend, yanlış da o. Bizim birçok videomuz bak dikkat et. E, doğaçlamadır. Ya yanlış yapmaktan korkan adam hiçbir şey öğrenemez. İşte burada e, mesela e, deneme ile ilgili çalışma yapan Montaigne ve bizden Ahmet Haşim edebiyatımızda e, gerçekten hüccet bu insanlardır bunlar. Biz asıl denemeyi, ama mesela tıpta deneme yapamıyorsun. Oradakini seyredip adam hayatını uygular. Yani bu çok sıkıntılı. Ama fende, matematikte bunları yaparsak zaten amacımız nedir? Usul öğrenmek. Yani ben şunu ısrarla söyleyeyim. Einstein'ın karalamalarına baksanız binlerce saçmaladıkları vardır. Ama o saçmalamalarının neticesinde büyük golü atar.
Bir eser yaratıyor.
Hep söylüyorum. Hiçbir çocuk düşmeden, kafasını gözünü yarmadan yürüme öğrenemez. Dolayısıyla bize ha, lisedeki öğretmenlerde hayatımız neyle sınırlı? Ö S Y M ile. O fen konusu, fizik konusu, matematik konusu üniversite sınavında çıkıyor ise adam her şeyi biliyor. Üniversite sınavında çıkmayan hiçbir konuyu matematikçiler bilmiyor.
Kesinlikle.
Ama böyle bir genişleme olmaz. Muhammed, dakika çok geçiyor. Kaç dakika oldu?
on beş.
Oo, çok oldu. Teşekkür ederim.